Değerli basın emekçileri, öncelikle iki bin yirmi iki yılında yaşadıklarınız, sıkıntıların tamamından arınacağınız yeni bir yıla giriş olsun temennisini özellikle basın emekçileri açısından diliyorum. Değerli basın emekçileri, dün Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüz üçüncü yılını kutladık. Biliyorsunuz her yıl yirmi yedi Aralık'ta Mustafa Kemal'in Atat- Ankara'ya gelişinin Büyük Atatürk koşusuyla koşulur ve e, dünyanın birçok yerinden atletler de katılır ve Türkiye'nin hemen hemen her ilinden Anıtkabir etrafında ortaokul ve lise öğrencilerinin koşuları düzenlenirdi. Ama ne yazık ki bu sene özellikle hem parkur değiştirildi hem de tarih değiştirildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişi için koşuluyor. Bu koşu Mustafa Kemal'in Ankara'ya gelişinin müjdecisi koşusu. Anlamı budur. Dolayısıyla yirmi beş Aralık'ta koşulmasının hiçbir anlamı ve tarifi yoktur. Bunu bilerek ve isteyerek Gençlik ve Spor Bakanlığı, Atletizm Federasyonu ve Ankara Valiliği yanlış uygulamada ısrar ediyor. Bir de Ankara'da biliyorsunuz Atatürk'ün gelişini Seymenler karşılamıştı. yirmi beş bin nüfuslu Ankara'da otuz beş bin kişinin coşkuyla karşıladığı bir günden, Kızılca günden bahsediyoruz. Seymenler Genelkurmay Kavşağı'ndan yürüyüşü başlar, eski meclise kadar devam ederdi. Ama son yıllarda bu yürüyüş ne yazık ki yasaklandı. Gardan eski meclise kadar yürüyüş gerçekleştiriliyor. Bu da iki bin yirmi ikinin bir daha asla yaşanmayacağı bir gün olmasını diliyorum. Değerli basın emekçileri, sizlerle iki bin yirmi iki yılında eğitim alanında neler yaşandı kısaca sizlerle değerlendirmek istiyorum. En önemli iş sahte öğretmenlik meslek kanunu Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla ikinci ayın üçü iki bin yirmi ikide kabul edilerek ikinci ayın on üçü iki bin yirmi ikide yürürlüğe girdi. Öğretmenlerin üç bin altı yüz ek gösterge alma hakkı iki bin yirmi üç on beş Ocağı ertelendi. iki bin yirmi iki yılında yine Y K S'den itibaren ön lisans ve lisans programlarını tercihte yüz elli ve yüz seksen olan T Y T ve A Y T baraj puan uygulaması kaldırıldı. Üniversiteler ticarethaneye dönüştürüldü.
Yine iki bin yirmi iki yılında cemaatlere, tarikatlara bağlı vakıf ve derneklerin yurtlarında ölümler, tacizler ve tecavüzler devam etti. Antalya İlim ve Kültür Derneği, Alim İlim Derneği öğrencisi, öğrenci yurdunda Akdeniz Üniversitesi öğrencisi Mehmet Sami Tuğrul başı kes-, kesilerek katledildi. Yine üniversite öğrencisi Enis Kara Nur Cemaati yurdunda baskılara dayanamayarak bir video bırakarak intihar etti. on yedi Nisan Eğitim Bayramı teklifimiz Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından komisyona dahi indirilmeden bekletiliyor. Köy enstitülerinin akıbetini Milli Eğitim Bakanı ve Kültür ve Turizm Bakanı'na kırk iki soru sorarak yirmi bir soru Milli Eğitim Bakanlığı'na, yirmi bir soru da Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yirmi bir köy enstitüsünün durumunu sorduk ama şu ana kadar bu sorularımızın hiçbirine yanıt alamadık. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nün restorasyonu sarayın talimatıyla engellendi. Hasanoğlan Köy Enstitüsü binaları çürü-, çürümeye terk edildi. Öğrenci affı getirildi ancak amasız fakatsız bir öğrenci affı talebimiz yerine getirilmedi. K Y K'da fa-, borcu olan öğrencilerin borçlarının faizinin silinmesi C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrısı üzerine iktidar tarafından gerçekleştirildi ama hala faizlerin silinmediği yönünde şikayetler al-, almaktayız. iki bin yirmi iki K P S S sınavı. Biliyorsunuz bu K P S S'de ciddi bir sınavda yolsuzluk olduğu tespit edilmişti. Bu sınavda yolsuzluğu bana gelen bir ihbar neticesinde hem Cumhurbaşkanı'na hem Milli Eğitim Bakanı'na hem de Ö S Y M'ye uyararak bu yolsuzluğun araştırılması ve sonuçlarının derhal iptal edilmesi talebimiz olmuştu. Sınavlar iptal edildi ama yeni yapılan sınavlarda da yine usulsüzlükler olduğu tarafımızca tespit edildi. Okul öncesi çocukların sorunu iki bin yirmi iki yılında çözülecekti ancak bu sorun çözülmedi. Biliyorsunuz on sekiz milyonu aşkın öğrencimiz okula gidiyor. Öğrencilerimiz sınıfında açlıktan bayılan altı yaşındaki bir çocuğumuzun açlıktan öldüğünü iki bin yirmi iki yılında ne yazık ki öğrendik, yaşadık. Bu ayıp dünyada bizim büyük bir ayıbımızdır. Bu ayıbı yaşadık.
iki bin yirmi iki yılında okul öncesi ne okul sayısı, ne sınıf sayısı, ne de öğretmen sayısı sorunu çözülmedi. Kapatılan yirmi bin köy okulu vardı. Bu köy okullardan altı bin civarındaki okul, okul olarak değil ama köyde yetişkinlere dönük kurslar olarak açıldı. Taşımalı eğitim devam ediyor ama yaklaşık bir milyon sekiz yüz bine ulaşmış taşımalı eğitime giden öğrencilerin kırsalda yaşadığı sorunlar taşımalı eğitime servislerin dahil olmaması nedeniyle yurtlara mahkum edildi. Kent merkezlerinde, büyük şehirlerde taşıma ücretleri cep yakmaya devam etti. İkili eğitim, neredeyse üçlü eğitim devam ediyor. Sabahın kör karanlığında çocuklarımız yaz saati uygulamasında ısrar edildiği için sabahın kör karanlığında okula gitmek zorunda kalıyorlar. Okul kapılarında uyuşturucu tacirlerinin cirit attığını görüyoruz. Öğretmenler atama bekliyor. iki bin yirmi iki yılında da yüz bin atama beklendi. Bu beklentiye de yanıt verilmedi. Öğretmenlere kariyer basamakları sınavı dayatıldı. Bu sınavın anayasaya aykırı olduğunu, kariyer basamaklarının anayasaya aykırı olduğunu Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Sınav yapıldı, sonuçlar şaibeli bir şekilde açıklandı ama hala Anayasa Mahkemesi bir karar vermedi. Tarihte bir ilk yaşandı iki bin yirmi iki yılında, olumlu bir ilk. on üç sendika bir araya geldi. iki Kasım'da bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirdiler. Dediler ki biz öğretmenler odasında ayrımcılığa karşıyız dediler. Öğretmen açığı kapatılamayan bir ülkede başarılı bir eğitim öğretimden bahsetmek mümkün değil. beş bin engelli öğretmen var, bunların ataması yapılmadı. PİKTES öğretmenlerinin sorunu çözülmedi. Sözleşmeli öğretmenlerinin eş durum tayinleri çözülmedi. Ücretli derse giren doksan bin öğretmen var. Bunların sorunları çözülmedi. Kölelik ücretiyle çalışıyor. Öğretmen maaşları, öğretmen maaşları asgari ücretin altında kaldı. Yanlış duymadınız. Öğretmen maaşı şimdi sekiz bin beş yüz yedi lira olan asgari ücretin altında. Birinci derecedeki bir öğretmen on üç, on bin üç yüz lira maaş alıyor. Göreve yeni başlayan bir öğretmen sekiz bin beş yüz liranın altında maaş alıyor. Bu sorun çözülmedi. E Y T'lerin sorunu çözülecek dendi.
Çalışma Bakanı söyledi. Cumhurbaşkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı söyledi. Daha pazartesi günü söyledi. Dedi ki bu sorunu çözeceğiz. yirmi altı Aralık'ta bu sözü söylüyor. Bu yıl bitmeden bu sorunu çözeceğiz diyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bugün yirmi sekiz Aralık. Bu yılın bitmesine üç gün var. Parlamento çalışmıyor. Parlamentoyu tatil etmeyin dedik. E Y T sorunu çözülmeden, emeklilerin maaş sorunu çözülmeden, intibak yasası sorunu çözülmeden parlamentoyu tatil etmeyin dedik. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy çokluğuyla parlamento ne yazık ki tatil edildi. Yani intibak yasası çıkartılmadan emeklilerin sorunları çözülemez. Emekli maaşı üç bin beş yüz lira, en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira ama açlık sınırı sekiz bin liraya dayandı. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira. Bir kısım kamu çalışanı, devlet memurlarının önemli bir kısmı asgari ücretin altında şu anda maaş alıyor. Bir de aldıkları maaş vergi dilimine giriyor. üç ay geçmeden aldıkları maaş vergi dilimine giriyor. Söyler misiniz? dört ay, beş ay içerisinde vergi dilimine giren bu kamu çalışanlarının hali ne olacak? Okullarda beslenme sorunu çözülmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak verdiğimiz önerge M H P ve A K P oylarıyla reddedildi. Belediyelerimizin okullarda yemek servisleri yasaklanıyor. Şimdi Milli Eğitim Bakanı dayanamadı. Okul öncesi öğrencilerine ücretsiz yemek vereceği söylendi. Biz diyoruz ki Sayın Mahmut Özer, on sekiz milyon öğrenciye nitelikli beslenme amaçlı yemek servisi ücretsiz verilmelidir. Bu anayasal hükmü olmak zorundadır. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer bütçe görüşmelerinde iki yüz seksen bin çocuğun okul çağına gelmiş çocuğun okula gitmediğini söyledi. Bu rakam ilkokul çağına git-, gitmesi gereken çocuklar. Nerede bu çocuklar? Kimin ellerinde? Bu çocukların okula gelmemesini kim soruşturacak? Yeni bir soruşturma başlattığını söyledi. Umarım iki yüz seksen bin sayısında sınırlı kalır ve iki bin yirmi üç yılının ilk altı ay içerisinde bu sorun çözülür. Açık lise ve açık ortaokul politikası çocuklarımızı okuldan uzaklaştırdı. Açık liseye, açık ortaokula giden öğrenci sayısı iki milyonu aştı.
Bu kabul edilebilir bir rakam değildir. Açık liseye, açık ortaokula on sekiz yaşını bitirmişler gidebilir. Ama günümüzde fen lisesini kazanmış çocuklarımız açık liseye devam ediyor. Küçük yaşta çalıştırılan öğrenci sayısı gün geçtikçe artıyor. Köfteciyle, üç rakamlı marketlerle sözleşmeler yapılıyor ve çocuklarımız bir köle gibi çalıştırılıyor. Karma eğitime karşı ciddi bir mücadele yürütülüyor. Keyfi uygulamalar yapılmaya devam ediyor. En son örnek Bingöl Genç ilçesinin Genç Anadolu Lisesi okul müdürü kız ve erkek öğrencileri ayrı sınıflarda okutuluyor. Bu konuyu gündeme taşıdık. Sorumuza hala yanıt gelmedi. iki bin yirmi iki yılında Milli Eğitim Bakanlığı vakıf ve derneklerle protokoller imzaladı. bir milyon iki yüz elli bin çalışanı olan bir bakanlık kendi işini kendisi görmesi gerekiyor. Bu kadar öğretmenin varken, bu kadar çalışanın varken neden dernek ve vakıflarla protokol imzalıyorsun? Dernek ve vakıfların adı ne olursa olsun, siyasal düşüncesi ne olursa olsun biz işin bu tarafında değiliz. Bizim karşı çıktığımız Milli Eğitim Bakanlığı kendi kadrosuyla pekala bu çalışmaları yürütebilir. Mahkeme kararları da bizim bu söylediklerimizi doğruluyor. Üniversiteler, iki bin iki yılında üniversiteler gerçekten ne yaşadığını bilmez hale geldi. Liyakatsiz atamalar, eş dost, akraba kayırmaları, hatta en son iki bin yirmi iki yılının en son ilginç olayını sizinle paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanı çok sayıda üniversite açmakla övünüyor ya, herhalde üniversiteleri karıştırmış. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi rektörlüğüne atama kararında hata yapıldığını, Profesör Doktor İsmail Bakan'ın aslında Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi rektörlüğüne atanması gerektiğini daha sonradan fark etmiş. Tek adam yönetimi işte bu tür hataları yapmaya elverişlidir. Çünkü liyakatsiz kadrolarla çalışan kim olursa olsun hata yapmaya mahkumdur. Üniversitelerin sayısının artırılması değil, o üniversitelerin dünya üniversiteler arasında ilk beş yüze giren üniversitemizin olması gerekir. Bunların hiçbiri olmadı. Adalet ve Kalkınma Partisi eski milletvekilleri, eski belediye başkanları, seçilemeyen milletvekili adayları, belediye başkan adayları rektör olarak atanmaya devam ediyor. Üniversiteler kayyumla yönetiliyor. Boğaziçi gibi dünyanın en sayılı üniversitesi hala kayyum rektörle yoluna devam ediyor. Taşeronda çalışanlar kadroya geçirilmesi sorunu halledilmedi. A K P ve M H P'nin seçim döneminde kullanmak için hala geride beklettiğini görüyoruz.
Çocuklarımız, gençlerimiz mağdur edildi. Konya'da iki okul müdürü danışıklı dövüşle neydi belirsiz bir otuz beş yaşındaki bir kişiye on yedi yaşındaki bir kızımızı seni MİT'te görevlendireceğiz diyerek imam nikahıyla nikah kıyılıp tecavüz edilmesine göz yumdular. Böylesi bir bakanlık olamaz. Böylesi okul yöneticileri olamaz. İstanbul Cağaloğlu Anadolu Lisesi var. Son iki bin yirmi ikinin son aylarında biliyorsunuz altı yaşındaki bir çocuğa yıllarca tecavüz edildi. Bu tecavüzü kınayanları kınayan Cafer Koçyiğit, altı yaşındaki çocuğa tecavüz edenleri kınananları imansızlar siz iftira atmaya devam edebilirsiniz tweetleri atıyor. Yetinmiyor, siyasi tweetler atmaya devam ediyor ve bu hala Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde görev yapıyor. Buradan bir kez daha İstanbul Valisi'ni, İstanbul Milli Eğitim Müdürü'nü ve Milli Eğitim Bakanı'nı göreve davet ediyorum. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde Cafer Koçyiğit'in müdürlük yapması orada farklı muamelelere tabi kalacak yatılı öğrencilerimizin sorun yaşamaya davet çıkarılmasıdır. Oradan burnumuza pis kokular geliyor. Buradan bir kez daha İstanbul Valisi'ni göreve çağırıyorum. Bu işin peşini bırakmayacağız. Cağaloğlu Anadolu Lisesi Müdürü Cafer Koçyiğit iftira atıyor demiştin değil mi? Peki iki kişi şimdi cezaevinde. Biri cemaatin lideri, biri de altı yaşındaki çocuğa tecavüz eden kişi. Peki iftira ise bunlar niye cezaevinde? Niye Mayıs'taki duruşma Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Adalet Bakanlığı'na yürümesinden sonra ocağın sonuna alındı? Bunların tümü gerçek. Bu gerçeklerin üzerini asla örtemezsiniz. iki bin yirmi ikinin son günlerinde bir ayıp daha yaşandı. iki bin dört yılında yüzde beş kamu çalışanları sendikalarındaki baraj uygulamasını Adalet ve Kalkınma Partisi sıfır baraja çekti. Doğru bir iş yaptı. Ama şimdi Danıştay'ın iptal ettiği yüzde bir barajını Danıştay iptal etti. Kamu çalışanları sendikalarında yüzde bir baraj uygulamasını iptal etti. Ama buna rağmen Milliyetçi Hareket Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi üyeleri genel kurulda barajı yüzde ikiye çıkararak anayasal suç işlediler. Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi olarak götürüyoruz. Yüzde iki barajını neden çıkardılar? Yandaş sendikaları iki bin dört yılında üye kaydedemiyordu. Onun için barajı kaldırdılar. Şimdi de yandaş sarı sendikalar üye kaybettiği için yüzde iki barajını getiriyorlar. Bu barajları kamu çalışanları yıtıp artacak. Biz tüm bu konuları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdık. Bu yaşadığımız acı olaylar iktidarın büyük paydası, e, iktidarın büyük katkıları var. İktidar ve iktidar ortağı Milliyetçi Hareket Partisi bu yaşadığımız sorunları bir türlü çözmeye yanaşmadı. Herkesin vicdanını kanattı. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı son yılında, son günlerinde bir kez daha seslenmek istiyorum. Daha kaç çocuğumuz şu anda tecavüze uğruyor? Daha kaç çocuğumuz altı yaşında sapıkların ellerine teslim edilmiş? Okul yüzü görmemiş çocuklar nerede, ne yapıyorlar? Bu çocuklar tecavüzcülerin elinde mi? Elinizi vicdanınıza koyun. İnsanlığınızı kaybetmediyseniz bu çocukların peşine düşün ve iki bin yirmi üç yılında eğitimde yaşanan çözülemeyen sorunların çözme konusunda bir irade ortaya koyamayacağınızı biliyorum. Buradan bir bütün olarak eğitim dünyasına şu çağrıyı yapmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılı Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin yeniden revize edilerek ihtiyaçlara göre yeniden düzenleneceği bir yıl olacak. iki bin yirmi iki yılında geçen bütçenin yeniden bütçe görüşmeleriyle yeni bir iktidar tarafından yeniden yazılacak. Kapatılan köy okulları açılacak. Taşımalı eğitime son verilecek. Okula gitmeyen, okul çağı gelmiş çocukların tamamı okullarına gelecek. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ataması gerçekleştirilecek. Okullarda, öğretmenler odasında baş öğretmen, uzman öğretmen, kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, piktes öğretmeni, ücretli öğretmen uygulamasına son verilecek. Öğretmenler hak ettikleri mertebeye ulaşacaklar. Emeklilerin en düşük emekli maaşı asgari ücretin üzerinde olacak. Bayramlarda verilen bayram ikramiyesi emeklilere asgari ücret tutarında olacak ve öğretmenlere iki bin yirmi üçün yirmi dört Kasım'da bir maaş, eğitim emekçilerinin tamamına bir maaş Öğretmenler Günü hediyesi verilecek. Tüm bunlar iki bin yirmi üç yılında olumsuzlukların gittiği, olumlulukların geldiği, karamsarlığın kaybolduğu yeni bir umuda yelken açacağız. Biz bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yeni bir sayfa açacağız. Yeni yılın halkımıza ve dünya halkına refahı, huzuru, barışı getirmesini diliyoruz. Her şeyden önemlisi Türkiye halkının huzura, refaha, barışa ve insanca yaşayabilecek bir Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Karanlığa karşı özgür ve demokratik Türkiye'yi iki bin yirmi üç yılında yeni bir iktidarla geliyor gelmekte olan halkın iktidarıyla hep birlikte çözeceğiz. Bu duygularla halkımızın ve basın emekçilerinin yeni yılını kutluyor. Barış, dostluk, dayanışma ve başarı dolu günler diliyorum. Hepinize saygılar sunarım.